Protokol halısı ekonomik fiyatlı, düşük kaliteli, geçici kullanımlar için uygun protokol tören halısı kıymetli arkadaşlar. 3 milim kalınlıktır. Genişlikleri 2 metredir. Kırmızılarda 1 metreye düşürüyoruz. Protokol tören halısı arkadaşlar. Ekonomik fiyatlı üründür. Toptan satış. Beyaz gelin yolu halısıdır. Turkuaz yine protokol halısıdır. Turkuazın rengini alalım. Kahverengi, beji var. Turuncu rengi var. Bordosu var arkadaşlar. Bordo rengi var.